Ya oğlum şu yabancılar da biz Türkleri hiç sevmiyor ha. Yani ellerinde olsa şuracıkta vurup öldürecekler bizi.
E oğlum biliyorsun bir dönem Türk öldürmek serbesttir diye kanun bile çıktı.
Nasıl yani?
İzlanda'ya hemen hemen birçoğumuz sempati besliyoruz. Sarışın, mavi gözlü ve uzun boylu insanlarıyla, doğal güzellikleriyle sevilen bir ülke İzlanda. Peki acaba İzlanda biz Türkleri seviyor mudur? Onlar bizim için ne düşünüyor? Birazdan anlatacağımız İzlanda seferi olayını öğrendikten sonra pek de iyi şeyler düşünmüyorlar diyebilirsiniz. Yahu ne yapmış olabiliriz ki İzlanda'ya diye düşünüyorsanız gelin videomuzda anlatalım.
Osmanlı İmparatorluğu'nda özellikle on altıncı ve on yedinci yüzyıllarda Akdeniz'de özel Türk donanması bulunmamıştır. Bunun yerine Osmanlı, Kuzey Afrikalı korsanlara güvence sağlayarak bölgede güvenliği korumuştur. Bu korsanlar gemilerine Osmanlı sancağı çekerek kendilerine güvence sağlarken karşılığında Osmanlı Devleti'ne vergi veriyorlardı.
Bir süre sonra Akdeniz bir Türk gölü haline gelince Kuzey Afrikalı bu korsanlar Akdeniz'de yağmalayacak yer bulamamışlardır. Durum böyle olunca korsanlar daha uzak yerleri hedef edinmiş. Cebeli Tarık'ı geçip Atlantik Okyanusu kıyısındaki Avrupa ülkelerine yol almışlardır.
Hollanda seferi sırasında Jan Janszoon isimli Hollandalı bir korsan bu Türk donanmasından etkilenir ve onlara katılmak ister. Jan Janszoon, Hollanda-İspanya Savaşı sırasında birçok başarı sergilese de Hollanda'nın savaşı kaybetmesi sonrasında denizleri bırakmaya karar veren ünlü bir denizcidir. Jan Janszoon Müslüman olup adını Murat Reis olarak değiştirerek Osmanlı donanmasına katılmıştır.
Murat Reis, İspanya, Portekiz, Fransa kıyılarının ardından kuzeye ulaştı ve Bristol limanı dahil pek çok İngiliz limanını ele geçirdi. Ardından yeni hedef olarak Norveç ve Danimarka kıyılarını gözüne kestirdi ve gemilerini o bölgeye doğru sürdü. Fakat Murat Reis buralarda büyük direnişlerle karşılaştı.
Norveç, Danimarka gibi ülkelerden istenen sonuçların elde edilememesi Murat Reis ve tayfasının canını oldukça sıktı ve Murat Reis başka kıyılara doğru yol aldı. Bu sırada Murat Reis ve tayfası İskandinavya'da pek savaşçı kimliği bulunmayan küçük bir ada keşfettiler. Bu adanın ismi İzlanda'ydı.
Murat Reis'in eline büyük bir fırsat geçmiştir. İzlanda, geçimini balıkçılıkla sağlayan, bugüne kadar kimseyle huzursuzluk yaşamayan ve kendini savunma konusunda herhangi bir tecrübesi olmayan bir ülke olarak Norveç, Danimarka gibi diğer kuzey ülkelerinden farklıydı. Murat Reis'in önderliğindeki donanma bin altı yüz yirmi yedi yılında İzlanda'yı istila ederek servetlerine el koymuştur ve birçok genç erkek ve kadın esir alınmıştır.
bin altı yüz otuz bir yılında Ali Bicin Reis tarafından İzlanda'ya bir sefer daha düzenlenmiştir. Bu kez ada halkının değerli eşyalarının neredeyse tamamı ele geçirilip çok fazla sayıda insan esir alınmıştır. İzlanda'nın sarışın, mavi gözlü, uzun boylu ve güçlü kadın ve erkekleri köle pazarlarında yüksek fiyatlara satılmıştır.
İzlanda'da Türk istilası olarak anılan bu olaylardan sonra İzlandalılar silah kullanmayı ve savaşmayı öğrenmek için kendilerini eğitmeye başlamışlardır.
Hatta bu olay öyle derin bir etki yaratmıştır ki acı, üzüntü ve nefret dolu İzlanda halkı çıkardıkları bir yasayla Türkleri öldürmeyi serbest hale getirmişlerdir. Bu yasa bin dokuz yüz yetmişlerde kaldırılmıştır ve bu süre içinde hiçbir Türk öldürülmemiştir.
Seferden bir sene sonra bin altı yüz yirmi sekiz yılında esirlerden birisi olan Rahip Olof Egilsson yazdığı bir kitapta korsanların elindeki esaret günlerini anlatmıştır. O dönemde bu saldırılar Osmanlı'nın kendisine mal edilse de saldırılar Kuzey Afrikalı korsanlar tarafından gerçekleştirilmiştir. Ve bu seferin yapılması doğrultusunda padişahın herhangi bir emri olmamıştır.
Lütfen kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın.